Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Shadow Fight diyorum, alışkanlık işte. <laughs> Basketbol arena oynayacağız. Kafa Topu 2 firmasının, yani Kafa Topu 2 yapan firmanın, yani Massimo firmasının yaptığı bir oyun. Ben de ismini bakın ne yaptım. Çılgın oyuncu yaptım. Bir illa bir şey koydurttu bana, ben de sinir oldum, bir yazdım. Sosyal diyor, bakalım ne diyor. Facebook ile bağlan, ne gereği var. Biz hemen şeye gidelim, oynaya bakalım da oyun oynayak. He, koç mudur, hakem midir, ne diyor? Ha, biz okuyana kadar. Sıralamanı buradan kontrol edebilirsin demiş. Maçları kazan ve görevleri tamamlayarak ödülleri topla demiş. Tamamdır.
Alright.
Alright ne lan? Galibiyet vs hadi. Heh, çılgın oyuncu diye çıktı.
Yes.
Yes diyor bir de, yes lan, Türkçe konuş. Oha. Olur. O Ayda lan. Oo, az kalsın basket oluyordu arkadaşlar. Hadi bakayım, işte bu. Basket attık. Oha, atıyordu lan. Lan doldurdu. Yemez 5. İşte bu. Çok iyiyiz. Ver lan. Ver lan topu. Ver lan topu. Ver lan topu. İşte bu. Ver lan. Lan. Arkadaşlar ben oyunu yükledikten sonra birazcık daha oynadım. Oha. Çok iyi. Hups. Şöyle bir atalım. Mükemmel. Mükemmel seyirciler lan. Aha. Atamadık. 9 oldu. Tamam. Ver lan. Ver lan. Ver lan. Topu vermiyor herif. Kazandık. İşte bu.
Yeah.
İşte bu. Dur, ne yazalım? Tamamdır. Hey, <laughs> great.
All right.
Alright ne lan? Maşallah herkes Türk geliyor.
Yes. Woohoo!
Oyunu yükledikten sonra ben biraz oynamıştım. Çok güzel bir oyun. Bu takım sağlam çıktı gibi. Biz de sağlamız kardeş. Şu an biz de boş değiliz.
Oha. Baya baya herif atıyordu. Yes, işte biz de boş değiliz lan. Oo, durdurdu. Ama yemeyiz. Bu takım zorlayacak gibi. Oo bak. Güzel taktik. Ya ben de yerimde duruyorum ya. Bunu top zannederek. Oo işte bu lan. Arkadan. Oha. Ver lan. Ne yapıyor lan bu? Ay adamı kaptırdık. Lan adamı kaptırdık. İşte bu. Ver lan topu. Hadi bakayım. Hadi işte bu. Kim? Biz kazandık. İşte bu arkadaşlar. La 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 la. Onlara bir şey yazacağım da. Seviye atmamıştık arkadaşlar. İki seviye üstü. Topla. Lan konuşma şeyi niye gözükmüyor? Şu lobiye dönek. Dönek. <laughs> Reklam izlemeye hiç gerek yok. Sosyal. İkide bir benim bu sosyale gönderip duruyor ya. Şöyle ödülleri de alalım arkadaşlar. Sonra kupa geldik. Oo, bu ne lan? Hayda. Ha süper güçmüş. Ronnie çaylak kartı kademe 1. Jack çaylak kartı deneme 1. Bu Jack galiba kafa topu 2'de de vardı. Gunnar, Gunnar, Gunnar. <laughs> Çaylak kartı kademe 2. Alex. Minecraft'taki isme benziyor. Alex çaylak kartı kademe 2. Bayağı bir şey geldi yani. Maç yap diyelim. Sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar.
Yes. Oh yeah.
Oha aynı karakteriz. Arkadaşlar. Üçlük attı. Ama biz de üçlük atarız. Hadi bakayım. Oha uzaktan atıyor.
Yes.
Biz de atarız. İkilik. Oha adam karakter değiştirdi derken döndürdü bizi.
Ve oha! Açılmak işte bu.
Yes.
İşte bu. Güzel gidiyoruz. Evet. İşte bu. Çok iyi. İkinci oyuna göre hiç fena değil.
Yeah.
Top benim. Hadi ya. Gel lan. Bu arkadaşlar işte böyle. Gel şuraya. Şöyle. Kim atıyor? Lan adam. Aa, adam atıyormuş arkadaşlar ya. Bak ya. O bizi zannediyordum arkadaşlar. Adam atmış. Şöyle diyelim bir. Arkadaşlar vallahi billahi adam biz attık zannettim. Çünkü bizim karakterimiz de öyle ya. Kafam karıştı abi. Neyse. Ödül geldi. Neyse arkadaşlar, maçımız da böyleydi. Daha çok basketbol arena modu, yani basketbol arena oyunun videosu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.